Peki bunları fark etmek güzel bir şey değil mi? Yani mutlu değil misin şu anda? Mutsuz mu ettim seni? <laughs> Olabilir de bir psikolog yani sonuçta ister eğitim versin, ister kurumsal eğitim versin, ister bireysel eğitim versin, ister danışmanlık ya da terapi hizmeti versin. Kimi zaman karşı tarafın mutsuz olma, hatta çoğu zaman karşı tarafı mutsuz etme riskiyle karşı karşıyadır. Psikolog her zaman için mutlu etmek üzere orada değildir. Burada bir yanlış algılama da var zaten insanların arası toplumda. Yani bu modern toplumun New Age pseudo mutluluk anlayışı hastalıklı. Çünkü neden? Mutlu olmak zorunda olduklarını düşünerek yaşayan insanlarla karşı karşıyayız. Mutlu olmanın onlara verilmesi gerektiğini, içinde yaşadıkları toplumun onları mutlu etmesi gerektiğini, sınırlarında yaşadıkları devletin onları mutlu etmesi gerektiğini, imkan sağlaması gerektiğini, ortam sağlaması gerektiğini, mutlu, keyifli, özellikle zengin tutması gerektiğini, alım gücünü yüksek tutması gerektiğini, ki çünkü onların mutluluğu metaya bağlı olduğu için istedikleri telefonu almaları gerektiğini, istedikleri arabaya binmeleri gerektiğini, öyle arabalar da böyle giriş seviyesi arabalar falan değil yani premium sınıf arabalar falan, premium evler vesairelerde yaşamaları gerektiğini düşünerek zaten yaşıyorlar. Böyle bir gereklilik olduğunu düşünüyorlar ve böylelikle mutlu olacaklarını düşünüyorlar. Ama bu premium klas arabayı aldığı zaman senelik bilmem kaç bin lira vergisini, normal bir arabadan fazla yaktığı için benzinini, kaskosunu, bakım masraflarını karşılamak istemiyorlar. Premium bir klas eve geçtikleri zaman özellikle müstakil istiyorlar. Ama bahçesi büyük istiyorlar. Ama bahçesinin çimleri ayda 2000-3000 lira su faturası getirmesin istiyorlar.
Havuzların bakımı için aylık 5.000 lira harcamak istemiyorlar. Minimum 3.000 lira harcamak istemiyorlar. Onlar sadece mangallarını yakmak istiyorlar. O mangalda pişen etin de ucuz olmasını istiyorlar. Yanında içtikleri her neyse, alkollü, alkolsüz beni ilgilendirmez. Sonuçta onun da ucuz olmasını istiyorlar. Alkolsüzse organik olmasını istiyorlar. Misafirler hep edepli, makul, mantıklı, düzgün insanlar olsun istiyorlar. Çevrelerindeki insanlar hep düşündüğünde elit insanlar olsun istiyorlar. Ama kendileri elitler mi ve kendileri bunları hak ediyorlar mı? Kendileri bütün bunların bedelini ödemeye hazırlar mı? Ya da kendileri bütün bunları elde etmeye uygun, en azından içinde yaşadıkları bir Orta Doğu ülkesinde bütün bunları elde etmeye uygun kariyere sahipler mi? Kariyeri mezun olunan okul sanıyorlar. Şimdi ben 30. seneme girmek üzereyim ya meslekte. Mesela 3 senelik meslektaşım benimle aynı yaşam standartına sahip olması gerektiğini düşünüyor. Ve bunu da 3 senede yapmış olmak istiyor. 3-5 senelik arkadaşlarım, benimle şu an seninle yaptığımız çalışmayı yapan, aynı hizmeti veren arkadaşlarım, benden daha bilgili, benden daha popüler, benden daha çok kazanmak istiyorlar. Ve daha çok saygı görmek istiyorlar. Her tarafta bilmem ne bey, bilmem ne hanım diye anılmak istiyorlar. Benim danışanım dün hiç benimle görüşmemiş, danışanım da olmamış, sadece videolarımı izlemiş. Bana ne diye sesleniyor biliyor musun mesajda? Baba diyor, baba. Ben de diyorum ki bundan daha güzel bir iltifat olmaz. Allah razı olsun. Anlatabiliyor muyum? Diyorsun ya, iyi insan olmak, farkında olmak, düzgün insan olmak, makul, mantıklı insan olmak. İyi insan olmak sabahın altısında kalkıp gribine, hastalığına, öksürüğüne, tıksırığına, burun akıntısına, boğaz ağrısına rağmen işini düzgün yapmaktan geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Tembel olmamaktan geçiyor. Kariyerin ne olursa olsun, kariyer mezun olunan okul değil. Siz pilotluk kariyerine inşallah geçiş yapacaksınız. Onun için uğraşıyoruz. Pilotluğa geçtiğinizde, daha doğrusu pilotaj okuluna geçtiğinizde, akademiye girdiğinizde Ve bitirdiğinizde ve kontrol uçuşlarınızı ve diğer eğitimlerinizi bitirdiğinizde, MCC'nizi, UPRT'nizi, işte çek uçuşlarınızı falan bitirdiğinizde, artık hava yolunun asıl pilotu haline geldiğinizde kariyer sizin için yeni başlamış olacak. Asıl orada öğrenmeye başlayacaksınız. Asıl o saatten sonra, o dakikadan sonra yanınızdaki kaptana kulak kesileceksiniz, göz kesileceksiniz. Öğrenmek için. O bizim sorduğumuz salak sorulardaki gibi kaptandan ne zaman kontrolü alırsın için değil. Anlatabiliyor muyum? Belli bir raddeden sonra o soruları ben aptalca buluyorum çünkü yani sonuçta. Onun için değil. Öncelikle öğrenmek için. Zaten yeterince uçmamışsan, yeterince öğrenmemişsen, yeterince pişmemişsen o kontrolü biraz zor alırsın o kaptandan. Yani ne kadar asertif olursan ol, bütün bu pişkinliğe ulaşmamışsan seninkisi assertiveness olmaz. Yeterince uçmamışsan, yeterince pişmemişsen. Şımarıklık ve ukalalık olur. O yüzden konuşmak ve yapmak birikim ister, süreç ister. Süreçte çalışmak ve zaman ister. Verimdir süreç. Birim zamanda yapılan iştir. Anlatabiliyor muyum? Bir enerji dönüşümüdür. Enerjinin artı değere dönüşmesidir. Yani E eşittir mc karedir düşün. Ama sen bunları bilmezsen bu nece pilot olmaktır yani. Anlatabildim mi? Ne güzel ki sen bana diyorsun ki ben meğerse istediğim adam değilmişim. Çok teşekkür ederim. Bunu benimle temas ettikten sonra fark etmiş olman ve kendini geliştirmeye başlamış olman. Bugün şu hasta halime rağmen beni ayakta tutar. Bu gaz bana bugün yeter yani. Asıl sana ne mutlu. Değişimin gerekliliğinin farkına varmış bir insan olarak karşımdasın. Suni bir mutluluk, suni bir hazırcılık, suni bir havadan gelsincilik içerisinde değilsin yani. Ver, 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 saç, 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 ben hak ediyorum. Neden, neden, neden? Niye hak ediyorsun sen bunları? Sen ne yaptın? Şu ülke sınırlarında düşündüğünde artı değer olarak daha ne yarattın ya?
Var, artı değer yaratan adaylarımız da var. Çıkıp şunu diyebilirler. Ben bunları bunlara yarattım. Şu kadar vergi verdim. Şunları yaptım. Böyle firmalar kurdum. Böyle çalışmalar yürüttüm. Var, adaylarımız arasında yöneticiler var, diş hekimleri var, hekimler, doktorlar var. Anlatabiliyor muyum? Bilim insanları var. Var. Onlar da pilot olmak istiyorlar. Olsunlar. Sırtlarındaki önlükleri, ceketleri, cübbeleri çıkarsınlar. Olsunlar. Pilot üniformasını giysinler. Ama pilot üniversitesi üniformasını sembolik olarak giysinler. Önce çıplak olsunlar. Ondan sonra giyinsinler. Yani senin düştüğün bu yolun peşine öncelikle düşsünler. Kendileri bir değişsinler, değiştirsinler. Bir farklılaşsınlar, bir kendilerini arasınlar. Sonra bulsunlar. Ondan sonra pilot olsunlar. Şu halleriyle mümkünse olmasınlar. Şu halleriyle neyseler o olmaya devam etsinler. Güzel, sevdim.